Evet, sevgili Hakan Kocaer, Ankara Gölbaşı Coldwell Banker Vizyon var idi.
Evet.
Şu anda doğduğunuz, büyüdüğünüz Eskişehir'de Century 21 Vizyon olarak aynı meslekten gelen değerli arkadaşımızla, kardeşinizle beraber yürüyorsunuz.
Kardeşim.
Ben biraz sizi tanıyayım. Herkes tanıyor ama birazcık tanıyalım.
1972 doğumluyum. Memleketimiz Eskişehir. Uzun yıllar kamuda çalıştık. Ben erken ayrıldım ama kardeşim 2 gün oldu. Evliyim, 2 çocuk babasıyım.
Ama danışmanların da babasısın gibime geliyor abi. Kaç danışmanın var?
Şu anda 20'yi geçtik başkanım.
20'yi geçtik, süper. Başlarken hiç 20'yi geçeceğimizi düşünüyor muyduk?
Ya işte hayallerimiz vardı ama hani
Hayal gibi.
<laughs> ama hedefleri koyarak gidiyoruz.
Şu anda 20'nin çok daha üzerine inşallah çıkacağız, doğru mu?
İnşallah, inşallah başkanım.
Evet.
Başka hedeflerimiz de var.
Güzel. Biraz da sizi tanıyalım Oğuz Bey.
Ben 1974 Eskişehir doğumluyum. 30 yıllık kamu görevinden sonra emekli oldum.
Hı hı.
Abimin yolundan yürümek istedim. Hakan Kocaer'in yolundayız.
Süper. Süper.
Eskişehir'de Century 21'i bayrağını devralıp orada yürümek istiyoruz inşallah.
Evet, süper. Peki bizim aslında bir önceki eğitimde Oğuz Bey de vardı ve biz konuşuyorduk. O zaman aslında biz Coldwell Banker Vizyon olarak ikinci ofis orayı düşünüyorduk.
Evet. Evet. Evet.
Neden Coldwell Banker değil de Century 21'i tercih ettik?
Ya önce başkanım neden bu çatının altındayızdan başlayacak olursak hani biz memur çocuğuyuz.
Hı hı.
Gelenekleri, kültürleri, yazılı kuralları ve teamülleri olan bir yapıdan geldik.
Hı hı.
Öyle bir yapı olduğu için sizinle beraberdik.
Hı hı.
Ben zaten uzun zamandır buradayım. Çok memnunum. Buradaki herkes aile gibi. Ben şu kapıdan içeriye girdiğim zaman kendi evime girmiş gibi oluyorum.
Peki mesela siz süper. Bizim zaten amacımız da o.
Yani mutluyuz.
Ama
Mutlu olmak için çalışıyoruz.
burada bizim Master Türk personel olarak size yaklaşımımızdan ziyade ben aslında şunu çok merak ediyorum. Siz bize başladığınızda bir markada idiniz.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet. Daha önce bir markam var.
Oradan sonra bize bir geçiş yaptınız.
Evet.
O marka ile Coldwell Banker veya Master Türk çatısı sizde neyi değiştirdi ve size ne faydalar sağladı?
Ya kendini güvende hissediyorsun. Yanlış yapılmıyor. Hatalar olabilir, şey olabilir ama çözüm odaklı. Telefonun öbür ucunda mutlaka telefonumuzu açan, cevap veren insanlar var. Biz de hata yapabiliriz, insanız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yani günün sonunda evimize mutlu olarak gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Güzel, yani zaten mutlu olmak için bu işi yapıyoruz.
Hı hı. Peki müşteriler nezdinde siz başladığınız ile şu gün geldiğimiz noktada farklılaşma ne var?
Ne yapıyorsun burada, bu yürür mü dediklerinde. Ama ben Bu bize bununla ilgilenen müşterilerimize hitap edeceğimi söylemiştim.
Hı hı hı.
İşte birinci senenin sonunda artık herkes bizi tanıyor. Bizim müşterilerimiz belli.
Hı hı hı.
Zaten ofisimizde kurallarımız, kaidelerimiz, her şeyimiz yazılı.
Standartlarımız belli. Evet, evet.
Standartlarımız belli. Hiç yani yoruma açık bir şeyimiz yok.
Hı hı hı.
Olursa da zaten sizlerin desteğiyle soruyoruz.
Estağfurullah.
Doğrunun ne olduğunu diyoruz. İnşallah Eskişehir'de de bu şekilde devam edeceğiz.
Peki Eskişehir'de Century 21 vizyon olarak hedefimiz ne?
Eskişehir'de işte aynı standartları, yani kuralları olan bir ofis oluşturmak.
Kuralları. Hı hı. Hı hı.
Şimdiden zaten hani bizimle beraber yol alacak arkadaşlar da 3 aşağı 5 yukarı belli olmaya başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl söyleyeyim, Eskişehir kültür olarak da şey olarak da bize yakın. Yani bu şeye yakın.
Kesinlikle. Yani Anadolu'nun içinde Eskişehir bir vaha gibi.
Kurumsal. Evet. Evet.
Yani muazzam bir şehir. İnsanlar çok iyi.
Ya müşteri potansiyelimizin olacağı insanların var olduğuna inanıyorum.
Evet. Bizim de orada bir projemiz olacak. İnşallah hani <laughs> beraber çalışırız. 30 villalık bir projemiz var.
Biraz da ona destek.
<laughs> Evet. Aramıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sizi gerçekten seviyorum.
Sağ olun.
Kalben seviyorum.
Sağ olun. İyi.
Bize çok büyük katkınız, duruşunuzla, emeğinizle, başarılarınızla gerçekten çok büyük faydanız oldu.
Sağ olun. Çok sağ olun. Biz de aynı bir
Orada da bize çok büyük faydanız olacağından adım gibi eminim. İyi ki tekrar ikinci bir şekilde aynı yolda yürüyoruz.
İnşallah.
3, 4 diyorum.
İnşallah. Üçü bekliyoruz.